Vietnamlı savaşçıların kullanmış olduğu girişlerden bir tanesi. Evet.
Ở đây đi.
Bugün turistler işte bu girişlere girip fotoğraf çektiriyorlar.
喂，睇到你頭
Ama hanımefendi
Đây.
giremedi bile değerli seyirciler.
哇，得唔得㗎？
Đó.
You jump, jump.
Bao nhiêu?
Evet.
That's
À.
Girmek hiç de kolay değil değerli seyirciler.
我嘅我嘅
唔使驚，唔使驚，我啲嘢你桶俾你 行啦。
Evet, düşünsenize böyle otlarla da üzeri örtülünce
揸住揸住，
高啲，高啲，揸高啲，高
揸高啲，
hiç giriş olduğu bile fark edilmiyor.
高，你 手 伸直啊，伸直，你踎一路踎住落去，
哎，总算我们三个都成功了。
Fotoğraf çektiriyorlar şu anda.
你一 路踎住落去，啊，冚
Bakalım
啊，慢慢
埋去
turist kapatabilecek mi?
慢冚住，冚過去。
，yes，OK，
Evet. Gördüğünüz gibi böyle kapatılınca
呀，
撇啦去。
tünel girişi olduğu bile fark edilmiyor değerli seyirciler.
冇力㗎佢。
Tabii buraya girenler
哎，
kapatamıyorlar bile. Yeah.